Evet, şimdi bu devrenin V, V out bölü V in gerilim kazancı ne kadardır diye soruyor. Kolektör akımını az evvelki bir önceki videoda kolektör akımını hesaplamıştık. Ne demiştik? Ee, I C iki virgül kırk üç mikro amper demiştik. Çarpı iki yüz demiştik. O da şuradan hesaplayalım. I C eşittir sıfır virgül kırk seksen altı miliampermiş. Bunu bir hesaplayalım. Bu bizim şeyimizi verecek. I C bölü bölü V T eşittir G M. V T eşittir yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç eşittir sıfır virgül kırk sekiz altı bölü yirmi beş. Bunları oranlayacak olursak on dokuz virgül kırk dört milisiemens'miş. R pi nedir? Beta bölü G M. O da eşittir iki yüz bölü on virgül kaçtı? iki yüz seksen sekiz. on nokta üç. on nokta üç kilo. Şimdi bunlar bir kenarda dursun. Şuraya şu devrenin şeyini çizelim yavaş yavaş. Hibrit P modelini çizelim.
Şurası baz. Şimdi hibrit P'nin ne olduğunu direkt çizmeye başladım ama çizmeden önce şuraya ben size bir P modelinin ne olduğunu hatırlatayım. Şu transistör gördüğümüz, şu gördüğümüz yerlerde bunu böyle bir böyle cookie cutter, bu bir böyle şeyle e, kurabiye kesiciler vardır ya, onun üstünden lıks diye çekip onun yerine şöyle bir yapı koyacağız arkadaşlar. Bir tane direnç, bir tane de akım aynasından oluşan, akım kaynağından oluşan G M V B E dediğimiz bir yapıdan oluşan bir yapı koyacağız. Burasının baz yerine e, kolektör ve emitör yerine bunu yerleştireceğiz. Şimdi bazda bu vardı. Şimdi baz yerine şu ne? Şurası da R pi. R pi'yi az evvel hesapladık. on nokta üç kilo. Buradan bazdan itibaren şuraya on virgül üç kilo ohmluk bir direnç bağlayacağız. Daha sonra I B. Şurası G M V B E dediğimiz yapı. Daha sonra şurası beş K, şuradaki, şuradaki de on K. Şimdi bağımsız akım, burada bir A C bir analiz yaptığımız için bağım, bağımsız gerilim kaynaklarını şurayı açacağız. Şurası toprağa gidiyor. Özür diliyorum arkadaşlar. Şurası toprağa gidiyor. Şuradan aşağıya doğru da bir kilo ohmluk bir direnç var. Burası beş K, burası yüz. beş K paralel yüz K. Biraz daha e, bu karalamalarımı sileyim de e, dikkatiniz dağılmasın daha sonradan. Şuraya daha düzgünce az evvel çizdiğimizi çizelim.
Ya da beta I B de diyebiliriz. I B, şurası beta I B. Tamam mı? Sonra buradan bir K ohmluk direnç çıkacak. Buradaki akım da gidecek. Şöyle beş K on K'lık iki tane dirence paralellenecek. Durum bu. Burası ne? V B. Şurası ne? V E. Şimdi V I demiştik buraya. V B gerilimimiz nedir? V I'dir. Değil mi? Şöyle. O da eşittir. I B. Şuradaki şeyi hesaplayacağız. Çarpı on virgül üç K artı V E gerilimi, değil mi? V E gerilimine I B çarpı beta artı bir çarpı bir K. Şurası V C gerilimi. V C ne? O da V out aslında. Şurası V O aynı zamanda. O ne? I B çarpı beta, değil mi? Şuradaki akım kaynağı ne yapıyor? I B çarpı beta veriyor. Şöyle akımı biraz, şey, birazcık yukarıya alayım. Hı. I B çarpı beta çarpı beş K paralel, şurası on K yazmışız. Bunu düzeltiyorum. yüz K. yüz K. V O bölü V I nedir? Bunu bulacağız şimdi.
V I eşittir I B çarpı on virgül üç K artı I B çarpı iki yüz bir çarpı bir K, değil mi? Şu artı şu. O da eşittir I B çarpı iki yüz on virgül üç K. Peki V out ne? I B çarpı iki yüz çarpı beş çarpı beş K çarpı yüz K bölü yüz beş K. Çarpımlar bölü toplamlar. Yani beş yüz bölü yüz beş K. O da eşittir I B çarpı iki yüz çarpı, bunu hesap makinesine çarptım. dört virgül yetmiş altı K oldu. Bunu da çarpacak olursak, bir saniye, bunu da çarpalım. Yok şöyle dokuz virgül elli iki çarpı on üzeri beş. Şimdi bunları oranladık mı? Neydi bu? iki yüz on çarpı iki virgül yüz üç çarpı V out. V out bölü V I eşittir dokuz yüz elli iki çarpı on üzeri beş bölü dokuz nokta elli iki demiştik. iki virgül üç çarpı I B demiştik. Çarpı I B demiştik. Bunlar birbirini götürecek. Çarpı on üzeri beş. Bunlar da birbirini götürecek. O da eşittir dört virgül elli iki. Şimdi küçük bir sayfanın tamamına şöyle bir bakın. Son anda şöyle bir dursun tabii ki. Bakın.
Sürdü. Ee, burada ne diyeceğiz? Heh. Hibrit P modelini bu şekilde ekliyoruz. Bunun örneğini vermiş olduk. Şimdi sorunun kendisi şu arkadaşlar. Tekrardan baktığımızda. Şimdi biliyoruz ki biz bunu biraz daha hızlı ve kolay bir yöntemle çözmeyi göstereceğim bir de. Bunu çok hızlıca iki direncin oranı kadar olacaktır. Bir de burada <clears throat> R pi bölü beta kadar bir direnç daha olacaktır. Onunla yapacak olsak nedir biliyor musunuz? Yani şu devre, arkasını çizeyim. Basitçe şu devrenin biraz daha komplike hali. R, C, R, I, I. Bunun kazancı R C bölü R I artı R büyük i'dir. Bu küçük R I bir bölü G M eşittir V T bölü I C'dir. R ya da R pi, o da eşittir R pi bölü beta'dır. Az evvel R pi'yi on virgül üç K bulmuştuk. Bunu beş yüz iki yüze bölecek olsak elli bir virgül beş ohm gibi bir şey olur. Şimdi burası bir kiloydu. Burası da beş kiloydu. İşte hatası mı yapıyorum acaba? Neyse. Ee, bu da beş K bölü bir virgül sıfır elli K olur. elli bir. O da eşittir dört virgül yetmiş beş yedi yüz elli beş oluyor. Yani şuradan da hızlıca çözülebilir. Ancak, e, şu bahsettiğimiz yani yakın, birbirine çok yakın değerler çıktı. dört virgül beş çıktı. Burada muhtemelen baz akımını hesaplarken bir hata yapmış olabilirim. Onları bir daha bir bakalım. İşte hatalar olabilir. Hızlıca bir çözüm alıyorum burada zaten. Ee, hızlı çözümlerinizde, e, bu şekilde halledebilirsiniz. Hibrit P çözümümüz burada. Hibrit P kullanmadan çözümümüz de burada. Şöyle bir hızlıca baktım da şu hatayı yaptığımı fark ettim. Ee, burada biz beş K alıyoruz. Aslında bizim eşdeğer devremiz şu.
beş K paralel yüz K. Bunu düzeltecek olursak az evvel demiştik ya beş, beş ile beş K ile yüz K'yı paralel dediğimiz zaman ne oluyordu? dört nokta yetmiş altı K'ymış. Yani dört virgül yetmiş altı K bölü bir virgül sıfır elli bir beş alacak olursak, yani bunun bir K böyle olduğunu hatırlatacak olayım. Bu da dört virgül elli iki oluyor. Yani özetle yani formülü de kullanabilirsiniz. Yani şuradakinin arpayı bunun içinde bir parçaymış gibi kullanabilirsiniz. Ama şunu yapsanız daha iyi olur. Sınavdaki sorunuzda da biraz bunu görmenizi isteyeceğim. O yüzden önce bu eşleniği çizmeye biraz alışmanızda fayda var. Buna benzer şeyleri yapmanızda. Neyse, kolay gelsin.